Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün sürdürülebilirlik ve plastik atık probleminden bahsetmeye çalışacağım.
Çok önemli konular ve çağımızın en e, hassas konuları.
Kesinlikle.
E, değil mi? İklim değişikliği e, birçok problem yarattı. Çevre açısından çok duyarlı olmamız gerekiyor. Farkındalığımızı yükseltmemiz gerekiyor. Bugünkü konuğumuz Step to Water kurucu ortağı ve çevre mühendisi Elif Türker. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Ee,
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
evet, ben kırk iki yaşındayım. Çevre mühendisiyim. E, aynı zamanda iki çocuk annesiyim. E, çocuklarım e, kariyerimde çok büyük bir etkisi oldu.
Maşallah.
O yüzden altını çiziyorum anneliğin. E, aynı zamanda da M E F Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik öğrencisiydim geçen yıla kadar.
Öyle mi?
Hikayede biraz öyle başladık. Kısaca böyle söylemiş olayım.
Şahane, çok tebrik ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Nasıl başladı bu üniversiteye dönüş mü veya daha öncesinde var mıydı başka bir üniversite eğitimi?
Hı hı.
Nasıl oldu bu konu?
Ee, dediğim gibi öncesinde bir çevre mühendisliği mezunuyum.
Evet.
Ee, ama uzun yıllar aslında belki de Türkiye'deki birçok kadının yaşadığı e, kariyer problemini ben de yaşadım. Çok uzun yıllar iş dünyasından ayrı kaldım. E, ama bu üniversite, ikinci üniversite maceram, dönüşümüm belki de çocuklarım sayesinde oldu diyebilirim. E, otuzlu yaşlarımda başladı bu değişim ve dönüşüm. E, çocuklarıma daha iyi bir anne, daha iyi bir ebeveyn, daha iyi birer dünya vatandaşı yetiştirmek adına e, çok fazla okumaya başladım.
Ne güzel, ne güzel,
Nasıl daha iyi, nasıl her şeyi daha iyi yapabilirim diye.
ne güzel.
Bu bende bir tutkuya dönüştü açıkçası. E, Kesinlikle, kesinlikle.
Eğitimin yaşı yok zaten, değil mi? Çok önemli.
Sonrasında biliyorsunuz çocuklarda da bir merak ve aslında öğrenme tutkusu doğuştan gelen iç, içsel bir motivasyonu olan bir şeydir.
Evet. Hı hı. Çocuklar daha meraklıdır. Sorular yöneltirler ve sorgularlar.
Kesinlikle. Kesinlikle. Onların o merakı ve öğrenme isteği bana da bulaştı sanırım. Birlikte öğrendik, birlikte geliştik, birlikte araştırdık, birlikte gezdik. E, bu bana çok büyük katkı sağladı. Aynı dönemde de e, sevgili Sinan Canan'ı tanıdım ben. E, onu tanıdıktan sonra onun kitaplarını okudum, videolarını izledim. Bana inanılmaz bir mesaj verdi. Ve aynı anda da İstanbul'a taşınmamız harekete geçmemi kolaylaştırdı. Kendisinin çok güzel bir tabiri vardır. Sınırlarını aşmak insanı mutlu eder diye.
Tabii.
E, dolayısıyla ben de artık e, o içimdeki potansiyeli bir şekilde dünyaya e, karşı sorumluluk sahibi olma duygumu e, ortaya çıkarmalıydım. Ve tekrardan üniversitenin e, bu yol için uygun olduğunu düşündüm ve sınava hazırlandım. M E F Üniversitesi Psikoloji bölümünde burslu kazandım ve okumaya başladım. Üniversite hikayem böyle başladı.
Bravo. Çok güzel, çok tebrikler ve bitirdiniz.
<laughs> E, aslında e, şu anda ondurdum. E, çünkü girişimim, evet girişimim çok ağır bastı yoğunlaşınca.
Fakat bitirmek üzeresiniz. Çok güzel. Tabii.
E,
Kesinlikle ama çok güzel bir başlangıç ve dönüş olmuş. Çok tebrikler.
çok teşekkürler.
Buradan da ilham verici oluyorsunuz izleyicilerimize.
Çok umarım, umarım.
Evet.
Peki sürdürülebilirlik nedir?
Hı hı.
Geleceğimiz ve dünya için önemi nedir?
Hı hı.
Biraz vurgulayalım mı bu konuyu?
Kesinlikle. E, aslında çok sürdürülebilirlik son dönemde çok biliyorsunuz gündemde olan bir konu.
Kesinlikle.
Çok fazla kurumların, bireylerin aslında gündeminde. E, Kısaca çok da tanım yapan var ama çok kısaca ve kabaca bir tanım yapılacak olursa aslında kendi şu anki ihtiyaçlarımızı gelecek nesillerin ihtiyaçlarının önüne geçirmemek gibi tanımlayabiliriz bana kalırsa.
Evet. Kaynaklarımız çünkü kısıtlı değil mi? Ve tükeniyor.
Kesinlikle.
İyi kullanmamız lazım. Çevreye de zarar vermememiz lazım.
Hı hı, hı hı. Ama maalesef çok hunharca kullanıyoruz.
Maalesef.
Bir e, son kesinlikle kesinlikle.
Hırs bence bu. İnsanların hırsı.
E, son günlerde bir limit aşım günü e, ortaya koyuldu ve biz her yıl limit e, aşım günümüz Temmuz ayında o yılki limitlerimizi dolduruyoruz ve bu çok sürdürülebilir değil. E, aslında doğa çok cömert. E, onu kendi haline biraz bırakabilsek o kadar döngüsel ki bize kat ve kat karşılığını verecek. Ama maalesef e, o bilinçte değiliz. Umarım e, biz de aslında bu yönde e, adım atan bir girişimiz. E, umarım katkımız olur.
Muhakkak. Ne kadarlık bir e, plastik üretim var ve bu nereye doğru gidiyor?
Hı hı. Ee, gerçekten aslında rakamlar o kadar büyük ki ben rakamları telaffuz ettiğimde genellikle kimsenin gözünde canlanamıyor.
Ürkütücü.
Yani o kadar büyük ki e, bin dokuz yüz ellilerde özellikle plastiğin çok yaygın bir şekilde kullanılmaya başlamasından bu yana dokuz nokta iki milyar ton plastik üretildi.
Maalesef.
Ve bunun yüzde yetmiş beşi halen daha dünyamızda atık olarak e, kalmakta.
Müthiş.
Ee, ve dolayısıyla bu rakamlar dediğim gibi o kadar büyük ki ben şöyle ifade etmeye çalışıyorum onu. Ee, normalde her dakika, her dakika bir kamyon dolusu plastik atık okyanuslara boşalıyor. Bu on iki milyon tona tekabül ediyor. Yani korkunç büyük e, rakamlar.
Ne kadar büyük zararlar. Oradaki canlılara verdiği zararı düşünebiliyor musunuz?
Hem de nasıl? Kesinlikle. Hatta gözünüzde şöyle canlandırın.
Korkunç bir şey. Tabii.
Türkiye'nin üç katı büyüklüğünde, yüz ölçümünün üç katı büyüklüğünde bir plastik atık adası Pasifik'te şu an yüzüyor.
Müthiş. Evet. Evet. Çok fena.
E, o okyanus e, ekosistemine verdiği zarar, bizlere verdiği zarar yani korkunç seviyede.
Tabii. Müthiş. Korkunç bir şey. Gerçekten öyle.
Kesinlikle.
Peki geri dönüşümle ilgili verileri e, bizimle biraz daha detaylı paylaşabilir misiniz?
Evet. E, ya geri dönüşüm maalesef böyle e, vicdan, bizim vicdanımızı çok rahatlatan bir süreç. Evet, plastiği kullanıyorum, sonra da geri dönüşüme atıyorum deyip onun geri dönüştüğünü zannediyoruz maalesef.
Tabii. Evet ama dönüşüyor mu?
Evet, dönüşüyor mu? Onun peşini sürmek lazım. bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda işte bu plastiğin yükselişiyle beraber aslında çevre aktivistleri bununla ilgili araştırmalar yapmaya başlıyor ve aslında ne kadar canlılara zararlı olduğunu, dünyamıza zararlı olduğunu dile getirmeye başlıyorlar.
Evet.
Tabii ki plastik üreticileri ve petrol üreticilerin çok işine gelmiyor açıkçası bu ve böyle bir geri dönüşüm başlığında insanların dediğim gibi vicdanlarını aklayabilecekleri bir yol buluyorlar.
Evet.
E, tabii biyoplastik vesaire alternatif çözümlerdense bu çok daha ucuz bir maliyetli bir yol.
E, hatta kanunlaştırılıyor biliyorsunuz. Çok büyük bir, kesinlikle geri dönüşüm çok büyük bir olay.
Evet, tabii regülasyonlar var. Var. Ama tam olarak uygulanıyor mu?
Şu ana kadar tüm üretilmiş plastiklerin sadece yüzde sekiz ila dokuzu geri dönüşebilmiş.
Çok az.
Daha da acısı, ben bunu duyunca, öğrenince çok inanılmaz şaşırdım. E, sadece yüzde biri ikinci kez geri dönüşebiliyor.
Oo, evet.
Yani biz zannediyoruz ki işte geri dönüyor, tekrar geri dönüyor, tekrar geri dönüyor.
Sürekli. Evet.
Maalesef böyle bir şey.
Çok az.
Dolayısıyla en temelde yapılması gereken tabii ki hiç tüketmemek.
Maalesef.
Yani mümkün olduğu kadar.
Kesinlikle. Tabii. Alınmayacak. Çok zarar, yani zaten bize de çok zarar var.
Evet, evet.
Çevreye zarar olduğu gibi bize de zarar var.
E, kesinlikle, tabii ki, kesinlikle çok ciddi yapılan çalışmalar var mikroplastiklerle ilgili, insan vücuduna verdiği zararla ilgili.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki Avrupa'da zaten yasak böyle, yani normalde marketlerde bizdeki plastikler falan yok yani.
Evet. Yok, yasaklandı.
Çünkü zarar veriyor.
Ciddi bir, evet, şimdi hatta tek e, pet şişelere de ciddi bir sınırlama getirilmesi konuşuluyor.
Evet.
Dolayısıyla biz de zaten o yönde anlatacağım, e, adımlar attık.
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Şahane. Peki Step to Water ürününüze gelelim. Bu fikir nasıl doğdu?
Hı hı.
Amacınız neydi? E, Bu hikaye nasıl başladı? Biraz anlatır mısınız?
Hı hı. Memnuniyetle. Ee, aslında dediğim gibi üniversiteyle başladı. Üniversiteyi de özel olarak e, seçtim, M E F Üniversitesi'ni. E, bir gün televizyon programında sevgili rektör yardımcımız Erhan Erkut ile eğitim danışmanı, kariyer danışmanı sevgili Nur Erdem Özeren'in bir programına rastladım. E, anlattıkları beni çok etkiledi. Dedim ki ben M E F Üniversitesi'nde okumalıyım. Benim vizyonuma vizyon katacak bir üniversite. Bu şekilde aslında M E F'i seçtim. E, sonrasında da e, aslında Erhan Hoca'nın yine e, tasarladığı, M E F Üniversitesi ve Zorlu Vakfı'nın da desteklediği, öğrencilerin de hepsine benim şiddetle tavsiye ettiğim lise ve üniversite öğrencilerine müthiş bir eğitim programına katıldım. Bu eğitim pro- programı yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerini aslında çocuklara kazandırmayı hedefleyen bir iki üç aylık bir program. Ve oradaki başlıklardan birisi de girişimcilik. Buradaki girişimcilik başlığında edindiğim bilgilerden, orada tanıştığım girişimcilerden ben girişimcilik aşısını aldım diyebilirim. Ee, belki de hayata farklı bakmaya başladık, çözümlere farklı bakmaya başladım. Dolayısıyla bir taraftan da çevre mühendisi olmam sebebiyle plastik atıklara çok imtinayla, plastik, plastiği imtinayla kullanıyordum. Ee, okula giderken matara götürüyorum ama e, mataramı doldurabileceğim bir alan yok. E, şimdi böyle olunca da aslında matara taşımanızın çok anlamı olmuyor ve birçok matara taşıyıcısına sorduğunuzda hevesi kırılıyor. Yani doldurabileceği bir yer olmadığı için.
Evet, maalesef.
Sonrasında dedim ki çocuklarda da yaygın, biliyorsunuz Z kuşağı çevre konusunda çok daha duyarlı.
Evet, duyarlılar.
E, matara taşıyan çok da öğrenci var.
Var. Evet.
Dedim ki ya okulda niye böyle bir refill dolum istasyonu yok, e, mataralarımızı.
Tabii, olması lazım. Yeniden böyle doldurulabilir, kolay.
Evet, aynen öyle.
Bu fikrimi de sağ olsun Erhan Hoca'ya götürdüğüm zaman o da beni çok destekledi. Ya harika bir fikir dedi, mutlaka okulda uygulayalım, başlayalım buna.
Ne güzel. Evet, şahane.
Ee, tam bu çalışmaları sürdürürken pandemi ortaya çıktı. iki bin yirmi Mart ayında işte üniversitelerin, e, çoğu iş yerleri, e, biliyorsunuz home office'e geçti, online sisteme geçti vesaire.
Maalesef. Maalesef, evet.
Bir fik-, fik-, bu fikir böyle şey kaldı biraz.
Biraz rafta kaldı belki.
Evet, ama ben araştırmaya devam ettim.
Kullanılır. Yeniden dönüş başladı, kullanılır şimdi.
Tabii tabii kesinlikle.
Mükemmel.
Ee, ben o arada araştırırken, e, Türkiye'de böyle bir maalesef bulamadım refill dolum istasyonu ama İtalya'da böyle bir ürün buldum. Tam da onlar da plastik atıklar için, plastik pet şişeleri ortadan kaldırmak için böyle bir ürün geliştirmişlerdi.
Hı hı.
Ee, onlarla temasa geçtim, e, görüştüm. Sonrasında aynı dönemde kurumsal firmalardan da şöyle geri bildirimler gelmeye başladı çalışan arkadaşlarımdan. Sebiller toplatıldı. Çünkü biliyorsunuz sebiller temastan dolayı çok riskli, bulaşma riski taşıyor.
Evet. Kesinlikle.
E, hijyen problemi var. Her yerde maalesef tek kullanımlık şişeler dağıtılmaya başlandı. Biz de dedik ki o halde benim çıkışım noktam aslında üniversitelerde ama üniversitelerden yönümüzü kurumsal firmalara neden çevirmiyoruz diye pivotladık aslında biraz hedeflerimizi ve sonrasında kurumsal firmalarla görüşmeye başladık.
Hı hı. Güzel, güzel bir kooperasyon değil mi? Güzel olur yani.
Evet, evet.
E, farklı kurumlarla gayet güzel.
Aynen öyle. Kesinlikle, kesinlikle. O şekilde de aslında yönümüzü kurumsal firmalara çevirmiş olduk.
Çok güzel, harika. Peki Step two Water'ın çalışma prensibini kısaca anlatır mısınız?
Tabii. E, çok basit aslında ve çok güvenilir bir sistem.
Hı hı.
Şöyle ki kendi kişisel mataranız ile, e, bizim su dolum ünitemizin önüne geldiğinizde üç farklı seçeneğiniz oluyor.
Evet.
Serin, e, oda sıcaklığı ve soğuk olmak üzere. Bunlardan birine sadece parmağınızı yaklaştırmanız yeterli. Yaklaştırdıktan sonra sistem çalışmaya başlıyor. Kapalı bir hazne var. Bu hazne yüz altmış beş derece su buharı ile her kullanıcı öncesi dezenfekte ediliyor.
Süper. Çok sağlıklı, hijyen.
Ve sonrasında kapak aç kesinlikle mataramızı yerleştiriyoruz. Şebeke suyunu filtreliyoruz. Son olarak U V C'den geçiriyoruz ki bakteri, virüs herhangi bir risk kesinlikle kalmasın.
Hı.
Sonrasında da mataram dolduktan sonra rahatlıkla sağlıklı bir şekilde suyumu içebiliyorum. Sistem bu şekilde çalışıyor.
Şahane. Çok güzel. Gerçekten, e, teknolojik, e, ve yani hijyen kurallarına çok uygun, gayet başarılı.
Kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle.
Peki son olarak daha sürdürülebilir ve yaşanabilir bir dünya için, e, acaba bir mesajınız var mı?
Hı hı. Evet, elbette.
Ne yapılabilir?
E, en önemlisinin eğitim olduğunu düşünüyorum ve çok küçük yaşlarda, e, bu anaokulundan itibaren, hatta tabii ki mümkünse evde başlıyor aslında bu.
Kesinlikle. Bilinçlenmek ki aileden.
Çok küçük yaşlarda evde anne babayı taklit ederek başlıyor birçok şey biliyorsunuz.
E, ama bunun e, regülasyonlarla anaokullarına, ilkokullara, liselere de belki projelerle e, sürdürülebilirlik kavramının çocukların içselleştirilmesinin gerekli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bireysel olarak da herkesten ricam özellikle tek kullanımlık plastikleri hayatlarından çıkarmaları. Ee, şimdi son dönemde çok popüler oldu biliyorsunuz, herkes kendi çantasını taşıyor. İşte marketlerden poşet almıyor.
Hı hı.
Bu çok güzel bir adım.
Tabii.
Ama bunun çok çok daha yaygınlaşması gerekiyor. Dediğim gibi pet şişelerden vazgeçmeliyiz. E, o plastik tabaklardan vazgeçmeliyiz. Belki kendi kaplarımızla e, marketlerden ürünlerimizi almalıyız gibi gibi e, adımlarla daha sürdürülebilir bir dünyaya adım atmalıyız diyebilirim.
İnşallah. Şahane. Çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Step to Water kurucu ortağı ve çevre mühendisi Elif Türker'di. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.